Fenerbahçe Feyenoord Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu rövanş maçı.
Evet, Kadıköy'deki o unutulmaz gece, kaynaklarımız da sağlam, maç raporları, bolca istatistik, analizler.
Görevimiz ne peki? Bu acayip maçın hani en kritik anlarını, taktiklerini, sonuçlarını senin için bir araya getirmek. Hatırlarsın ilk maç iki bir bitmişti Hollanda'da.
Fenerbahçe kazanmıştı. Yani Fenerbahçe'ye Kadıköy'de en az iki farklı galibiyet lazımdı. Baskı e, inanılmazdı.
Aynen öyle. Peki o beş ikilik skor, o nasıl geldi? Hadi başlayalım bakalım.
Bu maç var ya, skordan çok daha fazlası aslında. Tam bir taktik savaşı, psikolojik gelgitler, bireysel patlamalar, hepsini gördük.
Özellikle Fenerbahçe'nin o geri dönüşü ve e, istatistiklerdeki bazı tuhaflıklar var. Onlara da bakacağız.
Kesinlikle. Ama önce şeyi bir oturtalım, maçın önemini.
Tabii Şampiyonlar Ligi playoff turuna kalmak demekti bu. Hani gruplardan önceki son durak.
Ve Fenerbahçe için durum kritikti. iki bin sekiz iki bin dokuzdan beri gruplara kalamıyorlardı. Bu bile başlı başına bir e, ağırlık yaratıyordu takım üzerinde.
İlk maçta iki bir Feyenoord lehine bitince Kadıköy'de işler bayağı zordu yani.
Maçın başları da gergindi zaten. Hatta şeyi hatırlatalım, yirmi sekizinci dakikada En-Nesyri'nin bir golü vardı, offside diye sayılmadı.
Aa evet doğru. Sonucu değiştirmedi belki ama o anlar bile hani mental olarak yıpratıcı olabiliyor.
Tabii canım ve sonra ilk yarının sonlarına doğru film koptu resmen. kırk birde Feyenoord öne geçti, Watanabe kafa golü.
Serbest vuruştan toplam skor üç bir Feyenoord lehine oldu bir anda. Tribünlerde buz gibi bir hava esmiştir herhalde.
Mourinho'nun maçtan sonra saçmalık dediği bir goldü o. Tam eyvah yine mi falan derken
Fenerbahçe'nin cevabı inanılmaz hızlı geldi ama. kırk dörtte yani sadece üç dakika sonra bu kez kornerden Archie Brown vurdu kafayı bir bir.
işte o an çok kritikti. O kadar çabuk cevap vermek, psikolojik üstünlüğü anında geri almak demek. Müthiş reaksiyon.
Daha da fenası yani Feyenoord için ilk yarı biterken geldi. kırk beş plus ikide Jhon Durán sahneye çıktı. Sağ ayakla attı golü.
Aynen. İlk yarı iki bir bitti böylece. Toplam skorda durum üç üçe geldi. Düşünsene, kırk birde üç bir geridesin, devreye üç üçle giriyorsun.
Muazzam bir geri dönüş psikolojisi bu. İkinci yarıya bambaşka çıkmıştır Fener.
Çıktı da. Ama hemen başında da bir kritik an var, atlamayalım. Mourinho basın toplantısında üstüne basa basa söyledi. İrfan Can Eğribayat'ın kurtarışı.
Ha evet, net pozisyonda o. Skor iki iki olabilirdi orada.
Olabilirdi ve maç belki bambaşka bir yere giderdi. O kurtarış çok değerliydi.
Ve sonra elli beşinci dakika Archie Brown yine başrolde. Pres yaptı, topu kaptı, Fred'e verdi.
Fred'in golü, aman Allah'ım. Ceza sahası dışından sol köşeyi öyle bir bıraktı ki.
İnanılmazdı.
Skor üç bir oldu, toplamda Fener dört üç öne geçti. İşte orada maç koptu sanki, değil mi?
Büyük ölçüde evet. Hem çok güzel bir goldü hem de Feyenoord'un direncini kıran psikolojik darbeydi. O golden sonra Fenerbahçe daha rahattı.
Sonrası geldi zaten. seksen üçte yine Brown'un asisti, bu kez En-Nesyri bitirdi, dört bir.
Feyenoord bir umutlandı aslında. seksen dokuzda Watanabe bir gol daha attı. İkinci golüydü. dört iki oldu.
Ama son sözü uzatmalarda Talisca söyledi, doksan plus beşte attığı golle maç beş iki bitti.
Ve Fenerbahçe turu altı dörtlük toplam skorla geçti. Şimdi istatistiklere bakalım biraz. Orası da ilginç çünkü.
Çok ilginç. Feyenoord daha fazla şut atmış, on beş şutları var, Fener'in on iki ama isabetli şutlar eşit, sekize sekiz.
Ve Fenerbahçe o sekiz isabetli şuttan beş tanesini gol yapmış. Bu e, acayip bir bitiricilik oranı. Klinik yani.
Peki bu nasıl oldu? Sadece şans mı, bitiricilik mi, başka ne var? Topa sahip olma oranları da düşük Fener'in, yüzde otuz sekize yüzde kırk bir.
İşte bu tam olarak taktiği anlatıyor bize. Bu bir Mourinho klasiği aslında. Fenerbahçe topu bilerek, isteyerek Feyenoord'a bıraktı.
Yani kontra atak mı hedeflediler?
Kesinlikle, özellikle Feyenoord beklerinin ileri çıktığı anları kolladılar. Orta sahada Fred, Szymański gibi isimlerle topu kazanıp çok hızlı bir şekilde dikine oynadılar. En-Nesyri ve Duran gibi isimlere gitti toplar.
Rakibi dengesiz yakalamak yani.
Aynen öyle. Rakibin hatasını bekleyip o hatayı affetmemek üzerine kurulu bir plan. Daha fazla faul yapmaları on sekiz on dört, daha fazla sarı kart görmeleri üç iki, hatta Mourinho'nun bile sarı kart görmesi.
Ha, evet, o da vardı.
Bunlar hep o agresif bekleyen temaslı oyunun bir parçası aslında. Plan tıkır tıkır işledi.
Performanslara gelirsek Archie Brown dedik zaten. Bir gol iki asist, maçın adamı seçilmesi çok normal. Bir beke göre müthiş hücum katkısı.
İnanılmazdı gerçekten. Fred'in golü ve orta saha liderliği kritikti. Jhon Durán sakatlanana kadar çok etkiliydi. Sonradan giren En-Nesyri ve Talisca da gollerini attılar.
Feyenoord tarafındaysa Watanabe iki golle dikkat çekti tabii. Maç sonu açıklamaları da ilginçti teknik direktörlerin.
Evet, Van Persie'de orta saha oyuncusu Hank'taki bir asisti vardı. Şunu söyledi. Fenerbahçe daha iyiydi, biz topa sahipken yeterince sakin kalamadık, hatalarımızdan ders çıkarmalıyız. Bu da Fener'in planının ne kadar işe yaradığını gösteriyor.
Mourinho ne dedi peki? O da klasik Mourinho'ydu herhalde.
Öyleydi, taraftarın gücünü övdü. Sonra Feyenoord'a karşı bu ilk maçı kaybedip tur atlama geleneğini hatırlattı yine.
Takımın Şampiyonlar Ligi seviyesinde olduğunu ama hala kazanan olmadığını söyleyip bir iki takviye lazım gibi bir imada bulundu.
Pragmatizmi elden bırakmıyor yani. Sonuç ne oldu? Fenerbahçe playoff'ta, rakip Benfica.
Evet, Portekiz devi Benfica ile eşleştiler. Feyenoord ise yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek. Hollanda basını da bayağı sertti bu arada.
Ne yazdılar?
Kadıköy cehennemi, Mourinho işkencesi, Feyenoord dibe vurdu gibi başlıklar vardı. Mağlubiyetin şokunu yansıttılar.
Özetle bu sadece farklı bir galibiyet değildi. Geri düşüp maçı çevirmek, o baskı altında bunu yapmak müthiş bir mental güç.
Kesinlikle. Mourinho'nun o taktik dokunuşu, Archie Brown gibi birinden alınan o ekstra, hani beklenmedik katkı çok değerliydi. Ve dediğin gibi az topla oynayarak bu kadar net bir skor almak her zaman olmaz.
Planına sadık kalmak ve fırsatları değerlendirmek.
Aynen, acımasız bir etkinlik vardı sahada.
Evet, şimdi gözler Benfica maçlarında tabii. Bu galibiyet müthiş bir moral oldu ama şimdi düşünmemiz gereken bir şey var. İşte sana bir soru bırakalım. Fenerbahçe'nin bu maçta yaptığı gibi topu rakibe bırakıp ani ve keskin hücumlarla yüksek bitiricilikle sonuca gitme stili ki bu zaman zaman İrfan Can'ın kurtarışlarına da dayandı gibi görünüyor. Benfica gibi Avrupa tecrübesi daha yüksek, muhtemelen daha az hata yapacak bir takıma karşı ne kadar işler? Bu oyun stili, Mourinho'nun dehası mı yoksa içinde riskler barındıran kırılgan bir yapı mı?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer.
İşte bunu bir sonraki derin dalışımıza kadar sen de düşünebilirsin.